İngiliz Kraliyet Donanması Güney Kıbrıs'ta, Doğu Akdeniz'de gerilim artıyor mu? İngiliz Kraliyet Donanması'nın Güney Kıbrıs açıklarındaki varlığı Doğu Akdeniz'deki mevcut gerilimleri daha da arttırabilir. Bu gelişme bölgedeki enerji kaynakları üzerinde süregelen rekabetin bir yansıması olarak değerlendiriliyor. Özellikle Türkiye ve Yunanistan arasında yaşanan anlaşmazlıkların yeniden alevlenmesine yol açabilecek bu hamle, uluslararası arenada da dikkatle izleniyor. İngiltere'nin bu stratejik bölgedeki çıkarları neler? Ve bu askeri varlığın arkasındaki yatan asıl motivasyon ne? Bu soruların cevabı bölgedeki güç dengeleri üzerinde ciddi etkiler oluşturabilir.